Gecikmemiz oldu. Bir ufak aksilik teknik benim benden kaynaklanan bir teknik aksaklık oldu. Evet, şimdi daha e, evet bugün artık içeri girdik e, mecburen. Çünkü e, acayip bir yağmur var İstanbul'da. Zaten trafikte alt üst olmuş. Gecikmeme biraz da o sebep oldu. Çünkü hani gideyim başka bir yerde hazırlayayım derken e, trafik e, anormal bir şey. Yani hepsi gideceğim üç yüz elli metrelik bir yolda ama e, acayip bir yağmur ve e, <laughs> trafiğin de duruyor olması, kenarda çekip park edecek yerin de olmaması bu hale geldi. Evet, biraz beklettiğim için ve az önceki aksilik nedeniyle de e, tekrar özür diliyorum. Şimdi bugün iki konudan söz etmek istiyorum ağırlıklı olarak. Diğer konulara çok fazla dalmak istemiyorum. E, şimdi yarın herhalde çok e, ilginç şeyler konuşacağız. Çünkü e, Amerika fatihleri dönüyor, yani biliyorsunuz gittiler, fethettiler böyle New York'un ortasına beş yüz yıldır yapılamayan muazzam bir dış politika başarısında falan bulundular ya. Hani e, yani artık e, hakikaten hani akılları mı durdu diyorum. Hani bir kişi diyorlar ki yani tamam çılgınca davranıyor. Ya kardeşim bunun yanında bir sürü adam yok mu ya? Ya biri demiyor mu ya? Komik oluyoruz demiyor mu ya? Ne demek New York'un ortasında kitap ilanı gezdiriyorlar. Kimin parasıyla, neden? Ve o kitapla ne oluyor efendim? Dünyaya ayar veriyoruz. Yani bu böyle tamamen Türkiye'deki cahili cühela, yoksullaştırılmış, fakirleştirilmiş, itilmiş, kakılmış insanların oyunu almak için yapılan numaralar bunlar. Ulan New York'un ortasında kitabının reklamını göndersen, gezdirsen ne olur? Herkes bir yeriyle güler. Ayrıca da aman aman hani böyle dünyaya yön veren, dünya beşten büyüktür, zarttır, zurttur falan. Neyse yoldalar, geliyorlar. İşte birazdan belki de gelmişlerdir de e, olabilir. E, yarın işte e, okuyacağız ne kadar saray soytarısı varsa bakalım daha neler yazacaklar ki şu ana kadar yazdıkları yeter zaten. Yani bütün dünya hayranlıkla seyrettiriyor ya adamdan. Yani her neyse ne diyeyim. Şimdi gelelim bakın çok kötü şeyler olmaya başladı. Beş general istifa etti biliyorsunuz. <clears throat> İstifalarının nedenini hala bilmiyoruz. Yani niye istifa ettiler bilmiyoruz. Ama hepsi savaşan generaller. Yani savaş bölgesinde A K P iktidarının savaşa sürdüğü askerlerin başındaki adamlar. Şimdi bunlar istifa ediyorlar. Kardeşim asker korkak falan değildir. Öyle ben buraya geldim, ben generalliğimin tadını süremiyorum, burada savaşacak mıyım diye istifa etmiyor bu insanlar. İstifalarının mutlaka bir nedeni var. Tahmin ediyoruz. Dün de size söyledim. En azından en azından burada ısrarla söylediğim bir şey var. Şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli subayları nasıl olur da eli kanlı katillerle omuz omuza savaşıyor gibi olurlar. Kardeşim senin o bir, bir Özgür Suriye zımbırtısı dediğin çapulcular ordusu IŞİD'den, El Nusra'dan, El-Kaide'den, Taliban'dan oluş, Taliban'dan oluşuyor. Ve sen bunları buraya götürüyorsun, besliyorsun, o insanlara yardım ediyorsun, sağlıklarına bakıyorsun, vatandaşlık veriyorsun ve benim Türk askerimle yan yana onları savaştırmaya kalkıyorsun. Şimdi aldığımız tepki bu. Şimdi bu sabah itibariyle de İdlib'e tekrar asker gönderilmeye başlandı. Şimdi yirmi dokuzunda galiba Tayyip Erdoğan'ı çağırmış şeye, Soçi'ye Putin. İşte oraya bir gidecek, orada görüşecekler. Şimdi o görüşmede anlatılan şu, yani Rus kaynaklarından da diğer dış uzmanlardan da anladığımız, e, Rusya'da şunu söyleyecek. Kardeşim tamam artık sen fazla oldun. Şu İdlib'den falan artık çekil çünkü teröristleri çok koruyorsun, onları çok kolluyorsun, çekil. İşte ona yönelik de dün de söylediğim gibi İdlib'e yoğunlaştırdılar. Şimdi aynı anda İdlib'e asker gönderiyoruz. Niye? O zaman ya çatışmayı göze alıyorlar ya da bir savaş mı çıkaracaklar? Bakın yani çok korkunç günlere doğru götürüyorlar ya ülkeyi. Ve bu arada asker suskun. Şimdi bakın özellikle eski ahmak solcuların, yani liberalleşen ahmak solcuların da yarattığı bir ortamda böyle Türkiye demokratikleşiyoruz, kılık, kıyafet, efendim asker vesaire filan derken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün etkisi, yet, her şey bitti. Şimdi bir takım gene ahmaklar var. Hem eski soldan gelen gerizekalılar var hem de işte bu iktidarın etrafında toplaşmış olan menfaatperest. Efendim vesayet dönemini bitirdik. Asker artık bilmem. Görüyorsunuz Amerika'da asker konuşuyor. Öyle bir konuşuyor ki asker Amerika'da. Öyle bir konuşuyor ki. İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da asker öyle bir konuşuyor ki. Ha efendim senin kurallarına uymuyor tabii. Orada çünkü başka türlü adam göreviyle ilgili. Şimdi benim askerimi neye çevirdiler biliyor musunuz? Söylemeyeceğim. Ama ama şu var. Artık asker ağzını açmak zorunda kardeşim. Şimdi neydi? Efendim asker konuşamaz. Asker dediğin nedir? Devlet memuru, başbakanın emrindeki bir adam. Şimdi tabii Cumhurbaşkanının emrindeki. Ve bunu diye diye hakikaten asker bize hiçbir konuda konuşmuyor. Kardeşim Türkiye şu anda savaşıyor, farkında mısınız? Kaç cephede birden. Türkiye'nin askeri savaşıyor, şehitler veriyoruz. Bunun hesabını verecek bir Allah'ın kulu yok ülkede. dokuz ayda ölen şehit sayımız yetmiş yedi. dokuz ay, şu geldiğimiz aya kadar. Bu yılın başınaydı benim. Kim verecek lan bunların hesabını ha? Hiç mi biriniz vicdanı sızlamıyor? O paşalara soruyorum. O başındaki en paşa olan adama soruyorum. Ha? Hiçbir nasıl vicdanınız el veriyor ya sizin? Bu kadar gencecik insanımız yitip gidiyorlar. Ha, ölsün ne olacak? Bizde çok var değil mi? Evet bizim çok gencimiz var. Ölsünler anasını satayım. Ölsünler gitsin değil mi? Mantık bu. İşte şimdi artık konuşmak zorunda kardeşim askerde. Eğer bu iş doğru mu gidiyor? Doğru gitmiyor mu? Bir hata yapılıyor mu? Yani bugün başkomutanım ben. Girin oraya, oraya çıkın, buraya çıkın. Böyle bir şey var mı ya? Ha şimdi konuşmak, e ben de demiyorum abiciğim yani ülkenin rejimi böyle olmalı, biz yönetime el gireceğiz. Bu değil ama kendi konusunda konuşa korkmayın artık. Bakın askerlere cesaret vermeliyiz. Toplum olarak cesaret vermeliyiz. Bu ülkenin aydınları çıkıp askere cesaret vermeli. Çok korkutuldular, çok sindirildiler. Gıkları çıkmıyor yahu. Bir şey söyleyeceğim. Yani kendi amirallerini tutuklatan bildiri yayınladılar. Amirallerini tutukluyor. Jandarma kalkıyor. Edepsizler diyor kendi komutanlarına. Ben de bunu söyledim diye jandarma bana dava açıyor. Efendim hakaret etti jandarma. Lan daha ne edeyim be? Daha ne söyleyeyim kardeşim? Sen kendi komutanına edepsizler dedin. Şu anda senin sayısız komutanın hapiste. Gıkını çıkaramıyorsun. Ya biriniz ya yok mu ya? Ben ziyarete gideceğim de ben.
Bu kadar da korkmayın. Konuşun artık ya. Ha, ama konuşun dediğim kalkıp da tabii yönetime el koyacağız falan gibi değil. Ama konuş, anlat. Bana İdlib'de ne olduğunu söyle kardeşim. Azerbaycan'da ne olduğunu söyle. Somali'de ne olduğunu söyle. Söyle, Libya'da ne olduğunu söyle. Afganistan'da niye bu kadar çırpındınız? O havaalanını alacağım, havaalanını alacağım diye. Onun için artık Türkiye'nin bana göre susmaya takat kalmamıştır. Herkes konuşmalı, herkes söylemeli. Aksi takdirde bakın batıyoruz kardeşim, batıyoruz, batıyoruz. Ha üç beş tane zengin, üç beş tane zengin şu arada çok iyi para kazanıyor. Ben onlarla konuşuyorum. Diyorlar ki abi çok güzel her şey ya, daha ne? E tabii kardeşim, tabii. Sen oradan getirdiğin malı kakalarsan buradan millete bir dolara aldığını sekiz lira tabii burada. O zaman tabii rahatsın. Neyse. Şimdi gelelim ikinci konuya. Bugün çok uzatmak da istemiyorum. Çünkü yani e, işte ben de tam karar veremiyorum ama bir şey söyleyeceğim. Anlaşıldığı kadarıyla bu hafta çok eğleneceğiz. Çünkü Sedat Peker <laughs> tekrar devreye giriyor. <laughs> Sabahleyin şey yapmış. Önce şeye kızmış bir kere. Bu Veys Ateş var ya, bir tane gazeteci diye e, sürülmüştü piyasaya. Allah'ım yarabbim yani en ufak bir gazetecilik becerisi olmayan bir adamı aldılar, Habertürk'ün falan başına koydular. Sonra herifin menemen olduğu çıktı ortaya. Şimdi bu gene böyle başını çıkarmış. Efendim ben haksızlık yapıldı, ben çıkacağım filan. Ne olur? Çıksan da olur, çıkmasan da olur. Yani ama her neyse Sedat Peker de buna bak ne demiş. Hemen onu yazayım. Esas öbürlerine geleceğim. Bunu geçelim aradan. Diyor ki anonsçu Veysi arkadaşlar söyledi. Uğur abiye saygısızlık yapmışsın. Habertürk'te yaptıklarından sonra başına neler geldi biliyorsun. Seni uyarıyorum, bu işlerden uzak dur. Yoksa tekrar seni top on listesine alacağım. <laughs> Fakat esas o değil. Şimdi cuma günü yapacağım diyor. Şimdi bu şeyin Binali Yıldırım'ın oğlu efendim bana hakaret etti diye gitmiş Anadolu Cumhuriyet Savcılığına şey vermiş, dilekçe vermiş. Sedat Peker'den şikayetçi olmuş. Savcı da anında davayı açmış. Hani böyle cebal savcılarımız var tabii. Hemen harekete geçiyorlar böyle. Bizlerle ilgili bir şey oldu mu? Hop hop açın, hop gönderin, çağırın falan filan. Neyse. Şimdi Sedat Peker tweetler atmış. Ama dehşet. Şimdi bakın Cuma diyor, Cuma yarın. Cuma günü açıklayacağım diyor. Çok eğleneceğiz diyor. Bence de eğleneceğiz. Ondan sonra da ayın tabii biri gelecek. Yarın ayın kaçı? Efendim bugün ayın yirmi üçü olduğuna göre yarın yirmi dördü. yirmi dördü. Kaç? yirmi dörtten yedi gün. Haftaya pazartesi mi oluyor? Haftaya pazartesi bir Ekim. Arkadaşlar bakalım durumu göreceğiz ne olacağını. Şimdi diyor ki, size bunları okuyacağım. Diyor ki bir, Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı hakkında eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım hakkında hakaret ve iftira ettiğim gerekçesiyle dava açmış.
Benim merak ettiğim Sayın Savcılık makamı Hollanda Devleti tarafından Erkan Yıldırım'ın o ülkede bulunan on sekiz milyarlık mal varlığına nasıl sahip olduğunu araştırmış mı? Halen daha sahibi bile belli olmayan Kolombiya'da, Panama'da, İzmit Körfezi'nde, liman, Körfezi'ndeki limanda yakalanan o tonlarca kokainin sahibinin kim olduğunu merak edip yazı yazmış mı? Erkan Yıldırım'ın kumar oynadığı otellerde kalırken kendisine şantaj yapılmak için çekilmiş cinsel içerikli ve rüşvet kasetlerinin var olup olmadığını araştırmış mı? Tüm bunları yapmadan bana iftiradan dolayı dava açan Anadolu Cumhuriyet Başsavcısını, Anadolu Cumhuriyet Savcısını tebrik ediyorum. Şimdi bakın niye bunları tabii yazabiliyor? Çünkü bunların hepsini Sedat Peker söyledi, koydu, anlattı. Mesela bunlarla ilgili hiç kimse suç duyurusu cız. Tam tersi RTÜK falan yasak koydu biliyorsunuz. Yani televizyonlarda Peker'den söz etmek, Peker'in tweetlerini yayınlamak, Peker'in görüntüsünü sesinden vermek falan yasak. Ha, yasak nasıl yasak? Yani e, görürsün gününü diyorlar. Ha, buralara şimdilik karışamıyorlar. Biz burada Peker'i biraz anlatabiliyoruz. Yoksa ben size söyleyeyim tweetlerde kalacak. Yani bir yerde bizim de görevimiz bu oluyor. Çünkü neden? Bu kadar gizlenmek istenen bir şeyi hiç olmazsa biz burada olabildiğince faş etmeye çalışıyoruz yani. İşte sizler dinliyorsunuz, sağa sola söylüyorsunuz, tavsiye ediyorsunuz. Merak eden dinliyor, açıyorlar, bakıyorlar falan. Devam ediyoruz şimdi. Tüm bunları yapmadan bana iftiradan dolayı dava açan Anadolu Cumhuriyet Savcısını tebrik ediyorum. Memur çocuğuyken tüm dünyada onlarca milyar dolarlık servet yapmayı başaran süper başarılı iş adamı Erkan Yıldırım cevap vermeyip babası Sayın Binali Yıldırım cevap vermişti velisi olarak. Benim merak ettiğim Anadolu Başsavcılığına şikayet dilekçesi vermeye giderken de velisi olarak babası elinden tutup mu getirdi? Dilekçeyi de kendisi mi yazdırdı? Madem gündemden biraz ayrı kaldım diye benimle ilgili böyle komik şeyler yapıyorsunuz. <laughs> Ben de Cuma günü polisin, savcıların neden gerçek suçlulara karşı bir şey yapamadıklarını, yüksek miktarda yakalanan kokainlerin sahiplerinin nasıl serbest bırakıldıklarını, bu kokain satıcılarının hangi bakanlarla resimleri olduğunu yayınlayayım da ortalık biraz şenlensin. Şimdi burada araya gireyim. Bugün böyle şantaj yapıyorlar anladığım kadarıyla Peker'e. Efendim e, ülkü ocaklarını tabii M H P'yi görevlendirmişler herhalde bu konuda. Efendim ülkü ocakları Sedat Peker'in daha önceki yıllarda bazı uyuşturucu kaçakçılarıyla çekilmiş fotoğraflarını yayınlayacakmış. Şimdi e, Sedat Peker bunu saklamıyor ki, yani zamanında o tip adamlar onun yanına gelmiş olabilirler. Ama şu var, benim bildiğim kadarıyla Sedat Peker uyuşturucu içi de hiç yok. Yani uyuşturucu ticareti hiç yok. Ha, bunun aksini söylerlerse o zaman benim de başka kuşkularım belki oluşur ama uyuşturucu işi yok. İnsan ticareti yok. Başka ne yapıyor onu bilemem. Onu da bilenler biliyorlar zaten. Efendim, e, polislerin ve savcıların görev yapamadığını hayal olarak anlatmayacağım. Ortadan yok edilen resmi mülkiye baş müfettişlerine verilmiş ifadeleri yayınlayarak aktaracağım, anlatacağım.
Biraz istirahat edeyim demiştim. Demek ki bana <laughs> tatil haram. Paramount Oteli'nin bedavacılardan bir savcımızdan da bahsedeceğiz. Süslü Süleyman'dan, katil Tolga Ağar'dan da bahsedeceğiz. Yani kısacası ülkemizin düştüğü duruma üzülürken bu işlerin bir gün ortaya çıkacağını düşünemeyen yarım akıllıların bugün ülkemizde bakan, milletvekili, emniyet müdürü, savcılık gibi önemli makamlara nasıl geldiklerini görüp ağlayacağız, gülecek hali, ağlayacağız, ağlanacak halimize güleceğiz pardon. Ekim'deki randevumuz ayrı, o farklı bir dosya. Ekim'deki dediği biliyorsunuz o direkt şeyi ilgilendiren. Neydi onun adı? Süleyman Soylu. Onu ilgilendiren diyor yani bir Ekim meclisin açılışında sürprizim var. <laughs> Ona çok güzel şeyler geleceğim. Valla ben de çok merakla bekliyorum. Hakikaten çok da komik. Ama sesini de özledik yani, onu da söyleyeyim. Şimdi diyor ki e, Ekim'deki randevumuz ayrı, o farklı bir dosya. Yeni bir mecraya geçeceğiz. Vallahi çok eğleneceğiz. Billahi çok eğleneceğiz. Ekim ayında dosyamızın konusu uyuşturucu değil, cinayetler değil. Ancak birçok insanın intihar etmesine ve iflas etmesine neden olan bir konu. Tablo çok vahim. Evet, bakın Mayıs birden itibaren hayat, e, Sedat Peker hayatımıza bu şekilde girdi. E, o günden beri inanılmaz şeyler anlattı. Hiçbiriyle ilgili en ufak bir işlem yapılmadı. Ya en azından hani şu e, Can Dündar'ın yurt dışına kaçmasına neden olan, efendim e, şeyin e, Enis Berberoğlu'nun uzun süre hapiste yatmasına neden olan şu hani meşhur MİT tırları olayı vardı ya. Ya onun bütün aslını astarını çıkardı, koydu ortaya. Dedi ki arkadaş buradan teröristlere silah gitti. Ve bunu silah gittiğini e, hükümetin yan kuruluşu Sadat örgütü de e, itiraf etti. Evet dedi, gitti dedi. Gitti dedi ama Peker götürdü dedi. Bak yani demek öyle böyle böyle ben şeye bakarım. Teröristlere Türkiye'den silah gitti mi? Gitmiş yani devlet adına gitmiş ama. Yani hani gitti derken böyle birileri teröristler arasında dayanışma falan değil. Bayağı göndermişler. Mesela bunu söyledi. Uyuşturucu kaçakçılığını anlattı. Kimler kimler şunlar var dedi. Burada bu limanlar bu kadar çıt çıkmadı gene değil mi? Bir takım mafya örgütleri ya da e, aranan kara para aklayıcısı bilmem ne insanların bazı bakanlar tarafından para karşılığı mahkemelerden kurtarıldığını, serbest bırakıldığını, yurt dışına kaçırıldığını, bunlarla pazarlık yapıldığını anlattı. Gene çıt çıkmıyor. Ya kardeşim ben unuttum yani. Çıt çıkmıyor. Çıt çıkmıyor. Peki ne yapacağız şimdi? İşte biz burada anlatacağız kardeşim. Görevimiz bizim bu. Oradan yasak koyarlar. Buradan bilmem ne olur. Suudi Arabistan, şey, Birleşik Arap Emirlikleri'ne giderler, yalvarırlar, yakarırlar, bir şeyler burada derler, al sana arızalar, şunlar bunlar. Ha, ama Hepimizi de susturacak halleri yok ya. Ha, burayı da susturur. Ona bir şey demiyorum yani. Üzerime de çekmiş olmayayım tabii. Yani o kadar da şey değil ama olabildiğince bunları konuşacağız, söyleyeceğiz, anlatacağız ki Türkiye kurtulsun. Bu kabus Türkiye'nin üzerinden kalksın. Ha, efendim çok beğeniyoruz, bayılıyoruz. Olabilir. Bak köprü yapmış şimdi, onu anlatıyorlar. Ee, Çanakkale'ye köprü yapmışlar değil mi? Oo, köprü yaptık. Dünyada ilk defa köprü yapıldı biliyorsunuz. Yani New York'ta da ilk defa gökdelen yapıldı biliyorsunuz. Üçüncü köprü dedi, Körfez'de ilk defa, yani bütün bunları bunlar yaptılar. Bu acayip bir zeka falan. Fakat nedense yerli ve milli olan bu hükümet yine geçiş ücretini euro üzerinden yapmış. Ne diyeyim ben peki? Yerli ve milli değil mi? Yerli ve milli hükümetimiz Çanakkale geçişini on beş euro yapmış kardeşim. Yani yüz elli lira bugün itibariyle. Taşeron hükümetin müteahhitleri ülkenin yönetiminde olunca böyle oluyor. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın bakalım Sedat Peker bizim saatimizde e, başlamış olacak mı? Belki geceden, belki gündüz yapar ama her durumda onu yaptığı an e, eğer ben de rahatsam mutlaka e, onun bir özetini ve yorumunu birlikte yaparız. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğeninizi lütfen esirgemeyin. Ayrıca eğer e, yararlı buluyorsanız da lütfen yayılmasına e, yardımcı olun. Bir kişi bir kişiye gönderse, bakın şu anda bin sekiz yüz yirmi dokuz toplam kırk elli bini buluyoruz. Bir kişi bir kişiye gönderip de yahu kardeşim bak Can Ataklı bunları anlattı, senin de öğrenmen lazım dinle dese yüz iki yüz oluyor ya. Yani bakın böyle bak. Hani onlarca kişiye yaydım diye bir şey yok. Bir kişiye, bir kişiye deyin ki seyret kardeşim Can Ataklı'yı. Al bak burada. Evet, iyi günler. Hoş geldin.